Kaybolmadan önce bir iş arayışın ve iş başvurun hiç yok. Böyle bana yazdığın şekilde de ya da diğer türlü hiçbir iş arayışın yok.
Çünkü hasta olduğum için abim yatacaksın, dinleneceksin dedi. Ama onun dışında zaten bir iş grubundan vesaireden olduğu için ya da bir uygulamadan, application'dan sürekli
Ama abin kaybolduktan sonra iş başvurusunda bulunuyorsun.
bakıyorum şeyde. Çünkü orayı kaybetmemek için. Elimden ne geldiyse artık yani
Bu arada ama şöyle söyleyeyim, tam iş ilanına baktığın tarih artık abinin de geleceğini düşündüğün gün, yani daha böyle bir yere kafasını dinlemeye gittiğini düşündüğün gün, tam da kaybolduğu gün on iki Haziran'da iş ilanlarına bakmışsın.
ya ben bakıyordum zaten düzenli bildirim geliyordu.
Ama abin kaybolmadan önce hiç, hiç iş ilanına bakmamışsın. Cihan.
O kadarını ben bile bilmiyorum.
Ben sana söyleyeyim.
Ben bile bilmiyorum o kadarını.
Ama on iki Haziran'da maalesef maalesef birden böyle iş ilanlarına bakmaya başlamışsın.
Siz istediğiniz kadar benim üstüme gelin Didem Hanım.
Yok, soru soruyorum ben, ne yapabilirim ki?
Yok.
Gazeteciyim yani.
Hayır. Siz gerekeni yapıyorsunuz ama ben buraya çıktığımdan beri kusura bakmayın. Kaç soruya kaç cevap verdi. Burada bir eşitlik var mı yok mu? Bunu size de seyircilere de soruyorum. Benimle olduğu kadar o da onunla görüşüyor ve benimle alacak hiçbir problemi yok.
O çok net ifadeyle şunu söylüyor. Senin yaptığını söylüyor. Senin o kadar babanla ilgili net bir ifade ve şüphelendiğin bir şey yok yani.
Ben bir şey yapmadım.
Ben bunu kondurmak istemiyorum ama Mesut diyorsun, özür dilerim o söylüyor. Diyorsun, Mesutcan diyorsun.
Mesutcan diyorum ben ona. Şey, yani şeyken.
Şimdi bugün özellikle birçok yerde Okan hazır olsun. Ee, özellikle önce Karakuyu'da sevgili Cihan, maalesef ve maalesef senin abinin cansız bedeni arandı. Kadavra köpekleriyle. Birçok yere bakıldı. Özellikle bir yeri şu anda söylemiyoruz. Okan'a, Okan e, çok sıcak anlar ve görüntüler yaşandı. Okan'a birazdan gideceğim. Ama önce kasetten canlı yaptığımız çekimleri, aramaları, abinin o cansız bedenini nerelerde, nasıl aradılar, ne oldu, ne yaşandı? Uf, ekranlara gelsin.
Jandarma sabah erken saatlerden bu yana Karakuyu ve Dirmil'de arama çalışmalarına devam ediyor. Şu anda da Fetret Çayı'ndayız. Birazdan kadavra köpeği Bor inecek ve Fetret Çayı'nın içerisinde ormanda da dahil olmak üzere aramalarda bulunacak. Şu anda da görüyorsunuz jandarmalar arama çalışmalarına devam ediyorlar. Burada detaylı bir şekilde müşterek aramalarına devam ettiklerini söyleyebiliriz.
İzmir İl Jandarma, Ortaköy İlçe Jandarma ve JASET ekipleri buraya geldiler. Sabah erken saatlerden bu yana aramalarda bulunuyorlar. Bizler de şu anda Fetret Çayı'nın aktığı ormanın içine doğru gidiyoruz. Burada detaylı bir arama yaptılar. Kadavra köpeği Bor'la birlikte. Sizlere gösteriyoruz. Şu an içeriye doğru gidiyoruz. Kameraman arkadaşım da gösteriyor.
Bir dakika durdurun, durdurun. Kadavra köpekleri abinin cansız bedenini aradılar. Arıyorlardı hala.
O çayda da aramışlardı. Çay değil.
Burası neresi?
Baba, aman Mesutcan. Neydi onun adı?
Neyin adı?
Arazi olan bir yer vardı ya, ben gitmedim bilmiyorum.
O alkolü aldıkları yer mi? Havuz mu? Ha.
Ha, orada da aramışlardı. Kadavra köpekleriyle kıyafetlerini ve oranın adı neydi yani?
Adını bilmiyorum ki ben. Ondan biraz ileride.
Hayır, nerede? Hangi köydeydi ya?
Ha şey, Kara Kızlar Gölet.
Ha, onu soruyorum ben sana, adını bilmiyorum. Evet, Kara Kızlar'da aramışlardı. Siz göstermiş. Hatta ben demiştim bilmiyorum öyle bir yeri diye.
Neden kalbini tutuyorsun?
Göğsüm sıkıştığı için.
Niye bu kadar sıkışıyor peki?
Rahatsızım, daha yeni yeni toparlıyorum. Farkındaysanız. Daha yeni yeni bir şeyler hani dik durmaya çalışmak için yemeye çalışıyorum. Ve öksürdüğüm için de ister istemez bir de uzun süre Göğüs kafesi gerildiği için aynı şekilde yüzümde de kızarıklık oluyor.
Sen abinin abinin yaşadığını düşünüyor musun?
Hala yüzde onluk ihtimali düşünüyorum.
Yüzde on.
Sizin söylediğiniz gibi.
Ama maalesef yetkililer onun cansız bedenini her yerde aradılar. Gel, devam edelim lütfen.
Bu ormanın içerisinde oldukça kimyasal ve biyolojik atık olduğunu da belirttiler jandarma ekipleri. Görüyorsunuz bu orman Torbalı'ya kadar ilerliyor ve Fetret Çayı, gördüğünüz bu Fetret Çayı da Torbalı'ya kadar gidiyor. on iki Haziran döneminde de burada ormanın içinde suyun aktığını biliyoruz. Jandarma ekipleri de olası bir şekilde Caner'in cansız bedenini bulmak için kadavra köpeği Bor'un da yardımıyla burada aramalarını sürdürüyor. Jandarma ekipleri yaptıkları aramalarda buraya da geldiler. Burası Karakuyu Göleti. Jandarma ekipleri ve bölge halkı bu göletin o dönemde suyla dolu olduğunu belirttiler ve kadavra köpeğiyle birlikte burada arama yaptılar. Detaylı bir arama yaptılar. Görüyorsunuz burada çeşitli alkol şişeleri de var. Burada bizim geçtiğimiz yayında gösterdiğimiz gömlek de var. Bu gömleği almamışlar ama bu bölgede kadavra köpekleriyle birlikte detaylı bir arama yaptıklarını söyleyebiliriz.
Şimdi Emre Bey diye bir izleyicimiz on üç dakika önce şunu söylemiş. Demiş ki bazen yazışmalar gidiyor, fotoğraflar aktarılıyor telefonundan. Bazen yazışmalar gidiyor, fotoğraflar aktarılıyor. Ben de diyorum ki ama sen az önce dedin ki ben o aralıktaki yazışmaları da geri getirebilirim dedin. Doğru mu anladım?
Şu şekilde söyledim. Eğer yine bir Android telefon olursa aynı şekilde aynı uygulamayı indirirsem Gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
İhtimal dahilinde.
Tamam. Dolayısıyla.
İhtimal dahilinde ama şunu da aynı şekilde söyleyeyim.
Hı hı.
Unuttum. Aklıma geldi tekrardan yine. Benim hattım kapandığında dışarıdan arama ve telefona geçiş yaptığımda ben bir süre WhatsApp kullanamadım. Çünkü bir doğrulama kodu geliyor cep telefonunuza. Operatör tarafından benim hattım kapatıldığı için babamı da Instagram üzerinden aradığımı belirttim. O aradaki kopukluk o.
Diyor ki bir izleyicimiz de diyor ki ama sen sonuçta bir, bir Android telefon bir sana verirsek sen de orada WhatsApp uygulamanı oraya e, yüklersen yazışmaların geri gelebileceğini düşünüyorsun.
Evet.
Tamam. Bir izleyicimiz de demiş ki WhatsApp'tan yedek varsa Google Drive, iCloud veya mail hesabı üzerinden yeni telefona mesajlar gelir. Yedek yoksa mesajlar aktarılmaz. Sıfırdan başlarsın. Kısacası mailine yedekleme yapmadıysan, yani e, telefona WhatsApp yüklediğin zaman aynı maili kullandığında yedek yaptığın kadar gelir. Tüm mesajlar otomatik gelmez maalesef diyor. Ama şu anda da Cihan dedi ki gelebilir. Bir Android telefon bana verirseniz ben Mayıs, Haziran ve Temmuz'u geri getirebilirim dedin. Bunu denemek istiyorum ve ben o yazışmaları da görmek istiyorum Cihan.
Tamam.
Lütfen. Çünkü Mart şeye kadar var, Nisan'dan sonrası yok ve Ağustos'tan sonra.
Çünkü hattımın kapandığı dönemi de söyledim size. on altı Haziran'da operatör tarafından telefonum kapandı.
Ama ben ben senin söylediğinden geri getirebileceğini de düşünüyorum.
Instagram'dan
Yani.
Instagram'dan yazdım.